Hoş geldin Yılmaz.
Şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Bana hakaret edeceksin.
Bildiğim bir şey için durduk yere sana niye hakaret edeyim Yılmaz? Söyle bakalım. Biliyor muymuşum?
Suzi kaçmış.
Onu anladık herhalde.
Nasıl anladın?
Meryem Hanım'ın tedirginliğinden. Bu kadar fedakar bir kadını utandırmamak için sessiz kalmayı tercih ettim.
Göz göre göre gitmesine izin verdin yani.
Suzi burada biraz daha kalsaydı seni öldürüp gidecekti. Tercih yaptım. Memnun olmalısın Yılmaz.
Sağ ol. Nereye gitti peki?
Tabii ki Rüstem'e.
Suzi, bırak silahı. Rüstem Bey seni bekliyor.
Ünal mı haber verdi buraya geleceğimi?
Aşık olmuşsun diye duydum.
Doğru duymuşsun.
Aşkının ölmemesi için neler yapabilirsin?
Buraya geleceğimi söylemediyse eğer, bir tek Ünal'ı öldürmem. Onun dışında herkesi öldürürüm.
Öldürmelisin de. Çünkü başka türlü yaşayamayacaksın. İlyas da, sen de.
Kimi öldürmemi istiyorsun?
İlyas'ın eski karısını zevkle öldüreceğini düşünüyorum.
Sen niye böyle bir şey benden istiyorsun?
Esra gizli tanık olmuş. Değil mi Mert?
Evet Rüstem abi. Serkan'la anlaşmış.
Serkan senin adamın Rüstem. Hem anlaştırdın, hem kızı bana mı öldüreceksin?
Savaş başladı. Ama kan akmadı. Bir masumun kanının akması lazım.
Böyle bir şey yaparsam İlyas'ı kaybederim.
İlyas'ı kaybedebilirsin ama İlyas hayatını kaybetmemiş olur.
Karar senin, Suzi. Şirket arkadaşların yan odada seni bekliyor. Ya da kararını.
Reis ağzını bantlamış. Tek kelime etmiyor. Adama soru da sormuyor. Bir şey mi bekliyor?
Genelde hemen sıkar. İlyas abi de trip atar. Daha konuşturacaktık niye hemen sıktın diye.
Dayak yok yani.
Hayatta kimsenin canını sıkmayı sevmez Hızır abi. Ah şimdi bana verecek ki bunu. Sabaha kadar dövüp derdimi unutayım.
Abi, aslında istesem verirdi sana. Neticede Şahin Ağa'ya dayanamaz. Bir sorsan mı?
Bir yandan da istemiyorum. Yaptığımız başımıza gelir. Benim başıma gelsin. Ama kim bilir babam ne halde orada.